Evet sevgili arkadaşlarım, Son Atak yedinci deneme sınavımızın çözümü ve analizi için yine YouTube kanalımızda toplandık, bir araya geldik. Hemen Son Atak yedinci deneme sınavımızın çözümlerine ve analizine başlayalım sevgili arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi çağdaş rehberlik anlayışının hedeflerine aykırı bir durumdur? Bireyin seçim yapma özgürlüğü kazanmasına yardımcı olmak. Bu ifade aslında bireyin özerkliğini desteklemek demektir. Bireyler arasındaki farklılıkları ortadan kaldırıp birbirine yakın davranan bireyler yetiştirmek demektir. Bu ifade tamamen yanlış. Neden yanlış? Çünkü rehberlik tamamen bireysel farklılıklar üzerine kurulu bir sistemdir. Bireysel farklılıklar. Sen burada bireysel farkları göz ardı ettiğin zaman rehberliğin var olan bakış açısına ne yapmış oluyorsun gençler? Tersi davranmış oluyorsun. Yanlış. Bireyin yaşadığı zorlukların üstesinden kendi kendine gelmesini sağlayacak etkinliklerde bulunmak. Yani bireyin yapı itibarı ile psikolojik sağlamlığını etkin bir biçimde arttırmak. Bireyin gizli kalmış yeteneklerinin farkına varmasını sağlayarak bunları harekete geçirmek. Doğru. Biz buna gizil güç diyoruz. Bireyin sorumluluk duygusu kazanmasına yardımcı olmak, yani bir nevi öz denetim mekanizmasını kazanmasını sağlamak. A, C, D, E rehberliğin çağdaşlık boyutunda var iken B seçeneği bizim için uygun bir anlayış değildir gençler. Hemen yetmiş bir. Rehberliğin temel ilkeleri düşünüldüğünde Murat Bey'in aşağıdaki rehberlik ilkelerinden hangilerini göz ardı ettiği söylenebilir. Bir ilköğretim okulunda tek başına çalışan psikolojik danışman Murat Bey, okulun çok fazla öğrencisi olduğu için yıllık rehberlik programında bazı değişiklikler yapmıştır. Öğrencilere uygulanacak test ve tekniklerden bazılarını programdan çıkarmış ve gözlemlerine göre sorunlu olan öğrencileri idare kanalıyla odasına çağırarak görüşmeye uygun görmüştür. Şimdi kime döndü rehberlik? Sorunlu öğrencilere. Kim kanalıyla çağırdı? İdare kanalıyla çağırdı. Doğru mu? Şimdi burada zaten başlı başına rehberliğin genel bakış açısıyla ilgili ciddi çelişkiler var gençler. Bir, sen rehberliği sadece sorunlu bireylere tutarak rehberliğin tüm bireylere açık olma algısını Göz ardı ettin. İki. İdare kanalıyla çağırdığın için çocukların gönüllülüğünü, gönüllülüğünü göz ardı ettin. Artı yine idare kanalıyla çağırdığın için rehberlikte var olan gizlilik ilkesini göz ardı ettin. Yani burada hangi ilkelere ters düşülmüştür dediği zaman tüm öğrencilere açıklık, gönüllülük ve gizlilik ifadesi ne yapılmıştır gençler? Göz ardı edilmiştir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Adana seçeneği olarak ne yapılmak zorunda gençler? Tanımlanmak, ifade edilmek zorundadır diyeceğiz. Hemen devam. yetmiş iki. İnsanlar için kavun değil ki koklayasın diyen bir kişinin bu sözü insancıl kuramın en çok hangi kavramı ile ilişkilendirilebilir? Şimdi kavun değil ki koklayasın diyor. Yani ne diyor? Kardeşim herkes farklı, kimden ne geleceği belli değil diyor. Yani neye işaret ediyor? Bireysel farklılıklara işaret ediyor. Bir kere buradaki cevap çok net biçimde C. Özerklik bireyin kendi davranışlarının sorumluluğunu alması ile ilgili bir kavram. Sorumluluğunu. Koşulsuz saygı ve sevgi rehberlikteki koşulsuz kabul ilkesinin temeli. Gönüllülük rehberlikte asla zorlama, baskı, ikna yoktur anlamına gelir. Gizlilik P D R'deki raport ilişkisini kullanmak demektir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı hangi seçenek oldu gençler? Ceyhan seçeneği olarak tanımlandı, ifade edildi. Güzel bir soru. Bu durumla ilgili psikolojik danışmanın anne ile görüşmesi hangi rehberlik hizmeti ve ona öneriler sunması hangi işlev kapsamındadır diyor. Şimdi bir kere hiçbir şey bilmesem bile anne ile görüşmesi bu hizmeti bizim için doğrudan mı kılıyor, dolaylı mı? Nasıl kılıyor? Dolaylı kılıyor. Yani bir kere cevapta ben mecburen dolaylı bir hizmet aramak zorundayım. Bakalım. İş seyahatinde geçirdiği trafik kazası sonucu eşini kaybeden Zeliha Hanım babasının öldüğünü henüz oğlu Berk'e söyleyememiştir. Zeliha Hanım konuyu Berk'e nasıl anlatması gerektiğini öğrenmek için anaokulunun psikolojik danışmanına başvurmuştur.
Okul psikolojik danışmanı Berk henüz altı yaşında olduğu için ölüm olayını tam olarak algılayamayacaktır. O yüzden babasının kaza nedeniyle artık yaşamadığını, geri gelemeyeceğini, gökyüzünde onları izlediğini, bunun kimsenin suçu olmadığını ve onu özleyip hüzünlendiğinde ağlayabileceğini anlatmanız gerekmektedir demiştir. Özellikle gelecekte uyum bozukluğuna neden olabileceği için toprağın altında mezarda yatıyor, sessiz uykuya daldı, geri dönmemek üzere yolculuğa çıktı gibi açıklamalardan Zeliha Hanım'ın kaçınmasını istemiştir. Şimdi soru çok net. Hizmet dolaylı. Hizmet dolaylı olduğu için Denizli ve Ceyhan seçenekleri gitti. Veli ile ilişkiler velinin bilgilendirilmesiyle ilgili bir hizmet iken sadece özel bağlamda çocuğun başarı ve gelişim özellikleriyle ilgili olduğu için çok basit bir hizmet. Bu hizmetle karşılayacağımız bir durum değil. Gitti. Yani benim elimde müşavirlik kaldı. Bağırıyor zaten soru. Ben müşavirliyim diye. Şimdi soruya bakalım. Tamamlayıcı mı? Krize müdahale mi? Hiçbir şey bilmiyorsan. Tamamlayıcı rehberlik şu değil mi? Rehberlik hizmetleri eğitim, öğretimin tamamlayıcısıdır. Eğitim, öğretimin tamamlayıcısıdır. Kime dönüktür tamamlayıcı işlev? Öğretmene, yöneticiye, çocuğa. Burada yaşanan bir trafik kazası, trafik kazası sonucunda yaşanan bir ölüm. Bu bir travma mı değil mi? Bu bir travma. Travma durumu söz konusuysa bu durum çocuğun tüm hayatını ne yapabilir? Etkileyebilir. O zaman buradaki durum çok net bir biçimde krize müdahale, hangi hizmet? Müşavirlik. Sorumuzun doğru cevabı Bursa seçeneği olarak ne yapılmış gençler? Tanımlanmıştır diyeceğiz. Tamam. Güzel bir soru olmuş. yetmiş dört ve yetmiş beşin soruları aşağıdaki metne göre cevaplayınız. Tarık ilköğretim ikinci kademeden itibaren resim dersine yoğun bir ilgi göstermiştir. Tüm resim öğretmenleri onun resme olan ilgisi ve yeteneğini zaman zaman vurgulamışlar ve mesleki tercih olarak güzel sanatlara yöneltilmesini önermişlerdir. Ailesi ısrarla bu önerileri dikkate almamış ve sayısal puan türüne göre öğrenci alan okullara yöneltme konusunda öğretmenlere baskılar uygulamıştır. Tarık, üniversite sınavında ilk yıl tıp fakültesine, ikinci yıl mühendislik fakültesini kazanmış fakat her ikisine devam etmeyerek Güzel Sanatlar Fakültesinin yetenek sınavını kazanarak girdiği fakülteyi bitirmiştir. Şu an eğitim aldığı alanla ilgili bir iş yapmakta ve aldığı mesleki karardan son derece mutlu olduğunu belirterek çalışma hayatına devam etmektedir. Parçaya göre başarılı ve doğru yönlendirmeyi açıklayan ifade aşağıdakilerden hangisidir? Hiçbir şey bilmiyorsan başarılı ve doğru yönlendirme kime göre yapılan yönlendirme?
Bireye göre yapılan yönlendirme. Bireyin neyine göre yapılan yönlendirme? Yeteneğine, ilgisine, kişiliğine ve diğer etmenlerine göre. Eğer böyle bir yöneltme yaparsanız sonuç daha olumlu, başarılı olur diyor. Bakalım. Mesleki rehberlik popüler meslekler. Hayır. Popüler meslek eşittir değer. Birey yöneltmede sayısal ve sözel yetenekleri ölçen ölçme araçlarına öncelik verilmelidir diyor. E ne oldu bizim özel yetenek? Mesleki yönlendirmede öğretmen görüşleri daha belirleyici olmalıdır diyor. Öğretmen görüşleri önemli ama daha belirleyici olamaz. Öğrencinin özellikleri ne yapıldı böyle bir durumda? Göz ardı edildi. Bireyi en iyi tanıyan ebeveyn bilgisi temel alınmalıdır. Ebeveyn önemli ama temel alınmalıdır. Yanlış. Öğrencinin ilgi, istek, yetenek, kişilik özellikleri yani birey merkezli olarak yapılırsa birey çok daha başarılı ve mutlu olur diyor. Sorumuzun doğru cevabı Edirne seçeneği olmuştur gençler. Edirne. Tarık'ın mesleki gelişim tercih süreçleri Marsia'nın aşağıdaki kimlik statülerinden sırasıyla hangileriyle eşleştirilebilir? Bu bir gelişim sorusu ama en başta tıp, sonra mühendislik kazanması aile isteğine göre hareket ettiğini gösterir mi? Evet. Yani nasıl bir özellik göstermiş? İpotekli. Ama sonra bunlardan vazgeçip özellikle özel yetenek alanına yönelmiş mi? Kendi ilgi ve yeteneğine yönelip kendi tercihini gerçekleştirmiş mi? Evet. Neye dönmüş? Başarılıya. O zaman sorumuzun doğru cevabı ipotekli ve başarılı olarak ne yapılabilir gençler? Tanımlanabilir. Sorumuzun doğru cevabı Denizli seçeneği olmuştur diyeceğiz. Buna göre öğrencinin aldığı sonuçlar dikkate alındığında bu öğrenciye hangi orta öğretim türünün önerilmesi en uygun olacaktır? Şimdi sorunun yukarısını boş ver. Elimde yetenek envanterleri var, ilgi envanterleri var. Yöneltme yapılırken özellikle bizim için temel belirleyici bireyin potansiyelini vurgulayan yetenek, daha sonra bireyin haz alanını yapmaktan hoşlandığı şeyleri belirlemek için ilgi. Yani önce yeteneğe bakılır, sonra ilgiye bakılır. Yetenek, ilgi önemli. Eğer ilgi yeteneği desteklerse birey seçtiği meslekte de yapılan yönlendirmede çok başarılı olabilir. Çok başarılı olabilir. Doğru mu? Doğru. Şimdi bakıyoruz. Bu çocuğun sözel, sayısal, şekil uzay, göz el koordinasyonu. Göz el koordinasyonu ile ilgili yeteneği seksen. Bunu bir aldım.
Tamam. Fen bilimleri kırk sekiz, sosyal bilimler otuz beş, ikna yirmi dört, yabancı dil kırk, ticaret altmış sekiz, ziraat on sekiz, mekanik yetmiş iki, iş ayrıntıları altmış dokuz, edebiyat, sanat, sosyal yardım son derece düşük. E şimdi sen bu çocuğu götürüp çalışma anlamında başarı elde etmek istiyorsan neyi yüksek? Ticareti. Neyi yüksek? Mekaniği. Neyi yüksek? İş ayrıntıları yüksek. E bir de neyi yüksekti? Göz el koordinasyonu. Bu çocuk büyük ihtimal meslek lisesi alanı ile ilgili bir desteklemeye tabi tutulursa çok daha başarılı olabilir. Bu çocuğun matematiğe, fene, Türkçe'ye, edebiyata, güzel sanatlara dair bir yetkinliği ya da yeterliği gözükmüyor. Göz el koordinasyonu mekanik ve teknik becerilerle ilişkili olduğu için bu çocuğun hangi alanda başarılı olabileceğini söylüyoruz gençler? Bursa seçeneğinde başarılı olabileceğini söylüyoruz. Onun için sorumuzun doğru cevabı Bursa seçeneği. Ö S Y M son dönemlerde bu tarz sorular sormuyor. Şuraya bir ünlem koyalım. Güzel bir soru olabilir gençler. Tamam. Yukarıda uygulama şekli anlatılan bireyi tanıma tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Problemli kişi başka kişi veya kişilerin yardımıyla problemini oynar. Soru bitti. Kişinin, bak kişinin, kişinin kendi problemini, kişinin kendi problemini uzman ve yardımcı oyuncular eşliğinde yine kendisinin canlandırması derse sorumuzun cevabı psikodrama. Psikodramada kişi kendi sorununu canlandırır. Sosyodramada sosyal bir sorun canlandırılır. Otobiyografide kişi kendi yaşam öyküsünü anlatır. Vaka kaydı, anekdot, davranış en objektif biçimde kayıt altına alınır. Vaka temsili başka bir vakanın temsil edilmesi ya da canlandırılması anlamına gelir. O zaman buradaki sorumuzun cevabı psikodrama, yani Ceyhan seçeneği olarak tanımlanabilir gençler. İletişim süreçleriyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? İlginç, anlatmak ister misin, devam etmek ister misin gibi ifadeler kapı aralayıcı olarak kabul edilir. Kapı aralayıcı kişiyi konuşmaya davet etmek için önemli bir araçtır. Doğru. Kişi sempati duyduğunda objektifliğini kaybeder ve karşısındakine subjektif yaklaşır. Gençler, empatide hiçbir iletişim engeli yok iken sempatide ve özdeşimde bir iletişim engeli vardır. Neden? Çünkü kişi burada objektif nerede davranır? Empatide. Ama sempati ve özdeşimde objektiflik ortadan kaybolur. Kişinin kendisini anlatan durum ya da sorunla ilgili benzer bir yaşantısını paylaşması empati olarak kabul edilmez. Bunun adı sempati ya da kendini açma olarak kabul edilir. Yani C yanlış. Eğer sen burada sempati ya da özdeşim kullanıyorsan zaten objektiflik ne olmuş oldu gençler? Ortadan kalkmış oldu. Ben dili atılganca bir tepkidir. Sen dilinde ise suçlama, yargılama ağır basmaktadır. Çünkü sen dili bir iletişim engelidir. İletişim sürecinde karşımızdakini sessizce dinlemek, dinleme esnasında duraklamalarda baş sallama, gülümseme gibi onay tepkileri vermek pasif dinleme olarak kabul edilir. Doğru, pasif dinleme iletişim engeli içermez gençler. Tamam. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneğidir. Zor bir soru olmuş bu da. Zor. Okuldaki rehberlik faaliyetlerinin sürdürülmesinden sorumlu olma, gerekli araç gereci temin etme, imkanları sağlama, rehberlik ve psikolojik danışma kuruluna başkanlık etme. Artık bunu söylemeye imtina ediyorum gençler. Bir okulda P D R hizmetlerinin yürütülmesinin sağlanmasından kim sorumlu? Okul müdürü. Artık söylemeyelim. Tamam. Koordinatör psikolojik danışman, bir okulda iki psikolojik danışman varsa bunlardan biri koordinatör psikolojik danışman olarak müdür tarafından atanır. Sınıf rehber öğretmeni sınıf düzeyindeki rehberlik faaliyetlerinden sorumlu olan kişidir. Psikolojik danışman alan uzmanı İl Milli Eğitim Müdürü de arkadaşlar il düzeyinde rehberlik faaliyetlerinden sorumlu olan kişidir. Yani ilde en yetkili İl Milli Eğitim Müdürü ise okulda en yetkili olan kim olacaktır? Okul müdürü olacaktır. Belirtilen bu durum aşağıdaki özel eğitim ilkelerinden hangisiyle doğrudan ilgilidir?
Özel eğitim gerektiren çocukların aileleri hem günlük yaşamlarında hem de sosyal hayatlarında çocukları toplumdan soyutlama, ayrıştırma ya da çocuklarından utanma gibi eğilimleri çok sık kullanmaktadır. Oysa bu çocuklar eğitim hayatlarında, normal hayatlarında da normal bir birey gibi hayatlarını idame ettirmek durumunda olmalıdır. Bunun için başta ailelere, daha sonra öğretmenlere ve çocuğun içinde bulunduğu çevreye ciddi görevler düşmektedir. Yani diyor ki bu çocuğu sosyal hayatından ayrıştırmadan nasıl eğitim vererek diyor, kaynaştırarak eğitim vermelisin diyor. Yani bu çocuğu en az sınırlayıcı eğitim ortamında al diyor. Özel eğitime erken başlamak esastır. Bu ilkenin adı erkenlik. Özel eğitim gerektiren çocukların eğitimsel ihtiyaçlarına göre planlanmalıdır. Bu ilkenin adı bireysellik. Özel eğitim gerektiren bireylerin eğitimleri sosyal ve fiziksel çevreden mümkün olduğunca ayrıştırılmadan yürütülür. Kaynaştırma ilkesi. Özel eğitim gerektiren bireylerin eğitimde aile ile işbirliği esastır. Aile işbirliği, çevrenin işbirliği. Özel eğitim gerektiren bireylerin eğitimde ilgili kurum ve kuruluşlarla işbirliği yapılmalıdır. Çocukları sosyal çevreden ayırmadan yapılan eğitim, sınırlamadan yapılan eğitim kaynaştırma ilkesi. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği oldu sevgili gençler. Evet sevgili gençler, bu şekilde e, son atak denemelerimizin yedincisini de çözmüş oluyoruz. En kısa sürede YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz. Allah'a emanet olasınız.